Karşıda milletvekilleri var milletin hakkını savunsun diye. Çorum milletvekilimiz Tufan Köse tüm bunları görüp başvuruyor. Ne zaman? Bakın 24 Haziran 2022 günü Çorum Valiliğine, Sanayi ve Teknoloji İl Müdürlüğü'ne başvuruyor. Güzelce anlatıyor. Diyor ki imar değişikliğini yapmadınız. Ve bunun tarım dışı kullanım iznini almadınız. Bu alınmadan ve TEİAŞ'la protokolü imzalanmadan bu imar değişikliği olamaz. Burada da bu fabrika yapılamaz. Temeli atılamaz. Bu eksiklikler giderilmeden olmaz diyor. Bu dilekçeyi veriyor. Dilekçe sonuna kadar haklı. Dilekçe itiraz süresi dolunca itirazlar ilan edilecek ya bu fabrika için. İtirazlar da yok. Tufan Köse şaşırıyor. Bir soruyor, kayda girmiş ama işleme alınmamış. Neden? Aceleleri varmış. Cumhurbaşkanı temel atacakmış. Ya öyle şey mi olur deyip noterden ikinci başvuru. Birincisi 24 Haziran, ikincisi 1 Temmuz. Başvuru süresi Haziran sonunda doluyordu. İlana çıkmayınca ihtar çekiyor. Şu tarihte başvurdum, kayıt numarası bu, nasıl işleme almazsınız? Bu sefer işleme alıyorlar. Ama cevabı 1 Temmuz'dan 11 Ağustos'a kadar bekletip 11 Ağustos'ta diyorlar ki dediklerinizde haklısınız. Doğru. İmar değişikliği yapılmadı. Çünkü Tarım Bakanlığı'ndan tarım dışı kullanım izni henüz gelmedi. Ve TEİAŞ'ta protokolü hala imzalamadık. Doğru. Bunları karar vermişler. İtirazınız doğrultusunda önümüzdeki dönemde tamamlanmasına karar verilmiştir deyip 13'ünde Sayın Varank'ın meşhur konuşmasıyla Cumhurbaşkanı'nın uzaktan katılımıyla temeli atıyorlar. Bakın okyanustaki ada devletinde market açamazsınız böyle. Ben buraya market açacağım. Orası market açma yeri değil. İtiraz ediyorsun, haklısın diyor, sonra yapacağız onu diyor. Önce biz marketi açıyoruz. Sahra altı Afrika ülkelerinde bu şekilde kahvehane açamazsın, kafeterya açamazsın. Adamlar barut fabrikası açıyor. 2500 işçi çalışacak. O alan teknik olarak 10 kat büyük olmalı. Oraya 2500 kişiyi sıkıştıracaklar. Sonra Varank sayılar veriyor. Şu kadar kişi çalışacak, şu kadar milyar kazanacak. Eyvallah, fazlası olsun. Ama çıkıp da yarın öbür gün onun başına geçip şu anda enkazdan şu kadar işçi çıkarıldı, bu kadar hayatını kaybetti, bu kadar bilmem nerede tedavi oluyor demeyin. O yüzden biraz laf dinleyin, söz dinleyin, hukuk dinleyin. 2500 değil 25 bin kişiye istihdam yarat be adam ama kurala, kanuna uygun yap.
Vallahi Suç İşleri Bakanı'nın hakkını yemişiz. Ne diyor muhtara, sen yık diyor. Gecekonduyu diyor. Karar arkadan gelsin. O bir tane metruk gecekondu diyor, biz adama kızıyoruz. Hukuk devletinde olur mu? Hakikaten olmaz. Adam 2500 kişinin hayatını ortaya koydu.